Merhabalar arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Keyfiniz, neşeniz, sağlığınız yerindedir. Ben Arzu arkadaşlar, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 9 Kasım haftası, 9 Kasım ile başlayan hafta, Balık burcu arkadaşlarım için hangi enerjileri, hangi potansiyelleri barındırıyor diyorum. Ve bütün balık burcu arkadaşlarıma ışık, şifa, farkındalık ve rehber olması niyetimle kartlarımı karıyorum. Bakalım hafta sizin için hangi enerjileri, hangi potansiyeli barındırıyor? Ben her zamanki gibi farklı destelerimden kartlar çekerken size de tavsiyemdir arkadaşlar. Her neye başlıyorsanız ki bu açılım içinde niyetinizi ve talebinizi ortaya koyarak başlayın. Sizler de bu açılımdan farkındalık, rehberlik talep ediyorum, buna niyet ediyorum diyerek başlarsanız enerjiniz çok daha farklı, niyetiniz çok daha net, talebiniz çok daha net olacağı için talebinize ve niyetinize yönelik herhangi bir şey almanız çok daha kolay olacaktır. Bu her konuda, her neye başlıyorsanız tabii ki niyetle ve taleple başlamak biliyorsunuz en önemli şey. Ben de size şifa olsun diyorum ve bunu tavsiye ediyorum. Evet. Bir dönüşüm içerisinde olduğunuz, belki de kendi içinizde çıktığınız bir yolculuk var. Kendi içerinizde bir dönüşüm söz konusu arkadaşlar. Yeni bir vizyon kazanmışsınız. Kendinizi aslında iyileştirmeyi başarmışsınız. Kendi iç sesinizi belki de duymayı, kendinizle yakınlaşmışsınız. Kendi yaratıcılığınızın farkına varmışsınız diyebilirim. Bana bu kartlar şu anda bunu söylüyor. Bir içsel bir yolculuğa çıkmışsınız ama o içsel çıktığınız yolculukta gerçekten değişip dönüşmüşsünüz. Çok daha farklı ve yeni bir vizyon sahibi olmuşsunuz. İyileşmişsiniz. Kendinizi çok daha iyi hissettiğiniz, yani kendi zincirlerinizi kırdığınız, kendi kalıplarınızı kırdığınız, kendinizi hapsettiğiniz o bütün zincirleri kırdığınız, duygularınıza ve sezgilerinize çok daha değer verdiğiniz, kendinizi daha yakın olduğunuz, o yaratıcılığınızı açığa çıktığınız bir yolculuktan gelmişsiniz. Yepyeni bir vizyonla dönüşmüş olarak harika bir haftaya başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki güç bende artık, ne yapacağımı çok daha iyi biliyorum. Duygularınızı zaten süzmüşsünüz, sezgilerinizi. Yani içinize döndüğünüz içsel bir yolculuktan geliyorsunuz ve artık yeni bir vizyonla tamam kararlıyım, bunu yapıyorum dediğiniz. Yani eskiyi şöyle bir kesip atmışsınız arkadaşlar ve yepyeni bir sen olarak yeni bir döneme gerçekten başladığınız bir hafta sizin için söz konusu. Ve hafta size pek çok fırsatı, pek çok farklı konuda da sunabilir. Ama siz zaten o kadar harika bir giriş yapıyorsunuz ki hani daha başka bir şey söylemek istemiyorum buraya. Çok güzel, harika bir enerjiyle bir haftaya başlıyorsunuz ve hafta size her ne yapmak istiyorsanız o konuyla ilgili zaten pek çok fırsatı da sunmaya hazır görünüyor. Hemen ilişkiler, ilişkiler diyorum ve bakalım ilişkiler konusunda ne diyecek size kartlarımız. Çocuklar dedi, aşk hayatın çocuklar tarafından engelleniyor dediği ve bakalım melekler doğru zamanı bekliyor. İlahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında. Evet, şimdi bu çocuklar demişken belki de bu çocukları şöyle yormak istiyorum. Hani iç sesiniz, kendi içinize dönmeniz, belki de öncelikle o kendi içinize döndüğünüz yolculuğu tamamladınız. Ama bu yolculuk artık dönüşümle ve yeni bir vizyonla bitti ve tamamlandı. Yani bu konu artık sizin için, size engel olarak engeldir diye düşündüğünüz her şey sizin için tamamlandı ve bitti. Siz artık doğru zamanda, doğru insanla, yani ilahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında, melekler doğru zamanı bekliyor dedi ya, bu yeni vizyonla beraber, yeni sizle beraber zaten doğru zamanda doğru insanla da karşılaşma potansiyeliniz ya da zaten hayatınızdaki insanla ilişkiyi farklı bir boyuta devam ettirme potansiyeliniz sizin için söz konusu. Hemen ilişkilerle ilgili bir melek rehberliği kartı çekmek istiyorum. Bakalım. Aşkın gücü dediği kartım. Aşk tüm güzelliğiyle kapını çalmak üzere. Kalbini saf aşka ve sevgiye güvenle aşk dedi, aç dediği melek rehberliği kartım sizler için. Hemen ilişkiler ilişkiler demişken konuşturma kartlarımdan da birer kart çekmek istiyorum. Haftaya rehberlik etmesi niyetimle. Eril kartım seni asla bırakmayacağım derken bakalım dişil kartımız ne diyecek?
Eril kartım, ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkartmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum derken, dişil kartım Elif, ben sendeyim, sen neredesin diye cevap verdi. Bir de rehberlik kartlarımdan haftanıza nasıl rehberlik ederler diyorum ve bir rehberlik kartı çekmek istiyorum. Bitişler ve başlangıçlar, yeninin girmesine izin vermek için eskiyi serbest bırakmalı dedi rehberlik kartım ama siz zaten o dönüşümü geçirmiş yeni bir vizyonla eskiyi gerçekten serbest bırakarak bu haftaya başlangıç yapmış gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Harika, mutlu, gerçekten keyifli ve güzel başlangıçların olduğu yeni bir vizyonla muhteşem bir hafta olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.